Ballon d'Or, futbol dünyasında bireysel olarak ulaşılabilecek en büyük zirve. 1956'dan bu yana her yıl France Football dergisi tarafından veriliyor ve dünyanın en iyi futbolcusu unvanını taşıyor. Başlangıçta yalnızca Avrupa kıtasının yıldızları için tasarlanmıştı. Fakat zamanla sınırlarını aşarak dünyanın her köşesinden oyuncuları kucakladı. Ödülün sahibini belirleyenler ise futbolun nabzını tutan gazetecilerden oluşan özel bir jüri. Yıllar içinde değerlendirme kriterleri de değişti. Artık kariyerin tamamına değil, geride bırakılan sezonda sergilenen performansa daha çok odaklanılıyor. George Best'in zarafeti, Ronaldinho'nun büyüsü, Cristiano Ronaldo'nun azmi hepsi bu ödüle sahip oldu. Ama zirvede tek bir isim parlıyor. Lionel Messi. 8 Ballon d'Or ile tarihin en çok ödül kazanan oyuncusu ve adını futbolun altın sayfalarına kazıyan kişi. Ekim 2024'te verilen Ballon d'Or, Manchester City'nin orta sahadaki beyni Rodri'ye gitti. Böylece Luka Modric'in 2018'deki başarısından sonra bu ödülü alan ilk orta saha oyuncusu olmayı başardı. Bu ödül FIFA'nın gözünde dünyanın en iyi erkek futbolcusuna verilen altın taştır. 2016'da FIFA'nın Ballon d'Or ile yollarını ayırmasının ardından hayata geçti ve kısa sürede futbolun en saygın sahnelerinden biri haline geldi. Kazananı belirleyenler yalnızca kulislerdeki karar vericiler değil, milli takım teknik direktörleri, kaptanlar, gazeteciler ve hatta taraftarların oyları birleşiyor. Bu yüzden diğer birçok ödülden farklı olarak futbolun en demokratik unvanlarından biri kabul ediliyor. Bu ödül, sezon boyunca gösterilen istikrarı, maçların kaderini değiştiren anları ve elde edilen başarıları ödüllendirir. Yalnızca yetenek değil, azim, kararlılık ve sahaya bırakılan ruh da burada değer görür. Lionel Messi bu ödülü tam 4 kez kazanarak rekor kırdı. Onun yanında Robert Lewandowski ve Luka Modric gibi isimler de futbol tarihine adını altın harflerle kazıdı. 2024'te futbol dünyası, olağanüstü bir sezonun ardından Real Madrid'in parlayan yıldızı Vinicius Junior'ın bu ödüle uzanışına tanıklık etti. Onun adı artık bu efsanevi listeye yazılmış durumda. UEFA, 2011 yılında Avrupa sahnesinde parlayan en iyi erkek futbolcuyu onurlandırmak için bu ödülü hayata geçirdi. FIFA'nın küresel ölçekte dağıttığı ödüllerden ayrılan yanı, özellikle Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Avrupa Şampiyonası gibi kıtanın en prestijli turnuvalarındaki performanslara odaklanmasıydı. Kazananı belirleyenler yalnızca sahada değil, futbolun kalemlerinde ve kulüp kenarlarında söz sahibi olanlardı. Gazeteciler ve uefa teknik direktörleri. Onların oyları Avrupa'da bir sezonun en büyük ismini seçiyordu. Cristiano Ronaldo 3 kez bu ödüle uzanarak rekorun tek sahibi oldu. Messi, Modric ve Iniesta gibi dev isimler de bu sahnenin parlayan yıldızları arasında yer aldı. Bu ödülün son kahramanı ise Erling Haaland'tı. Ancak uefa ödül sistemini sadeleştirme kararı aldı ve böylece bu prestijli unvan tarihe karıştı. Bu ödül, Şampiyonlar Ligi sezonunun en parlak yıldızına, yani en iyi bireysel oyuncusuna verilir. uefa tarafından 2000'li yılların ortasında başlatıldı ve Avrupa'nın en büyük sahnesinde sergilenen unutulmaz performansları öne çıkarmayı amaçladı. Kazanan, UEFA'nın teknik gözlemcilerinin titiz değerlendirmeleri sonucunda belirlenir. Bu seçim yalnızca istatistiklere değil, aynı zamanda oyunun ruhuna ve sahadaki etkiye bakılarak yapılır. Bugüne kadar Luka Modric, Virgil van Dijk ve Erling Haaland gibi isimler bu onura erişti. 2023-24 sezonunda ödül Vinicius Junior'a gitti. Ardından 2024-25 sezonunda sahneye PSG'den Ousmane Dembele çıktı. Liderliği ve kritik golleriyle takımını zafere taşıyarak bu ödülün yeni sahibi oldu.
Altın Top, FIFA Dünya Kupası'nda sahne alan en iyi oyuncuya verilen en prestijli ödüllerden biridir. 1982'den bu yana her 4 yılda bir sahibini buluyor ve yalnızca gollerle değil, tüm turnuvaya yayılan etki, yaratıcılık ve liderlikle değer kazanıyor. 1986'da Maradona'nın büyüsü, 2006'da Zidane'ın zarafeti ve iki kez bu ödülü kazanarak tarihe geçen Messi, hepsi Altın Top'un unutulmaz simgeleri arasında yer aldı. Ve en son 2022 Katar Dünya Kupası'nda Lionel Messi bu ödülü bir kez daha kaldırarak futbol tarihindeki mirasını ölümsüzleştirdi. Altın Ayakkabı her 4 yılda bir FIFA Dünya Kupası'nda sahaların en golcü ismine takdim edilir. 1982'de hayata geçen bu ödül futbolun en büyük sahnesinde rakip fileleri en çok sarsan oyuncuyu taçlandırır. Gol sayısında eşitlik olursa asistler ve sahada geçirilen süre belirleyici olur. Bu onura ulaşanlar arasında unutulmaz isimler vardır. 1986'da Gary Lineker, 2002'de Ronaldo Nazario ve 2014'te James Rodriguez. Hepsi kendi dönemlerinin hücum gücünü altın ayakkabı ile ölümsüzleştirdi ve son olarak 2022 Katar Dünya Kupası'nda Mbappe 8 golle zirveye çıktı. Finalde Arjantin'e karşı yaptığı hat-trick ise onu yalnızca bir gol kralı değil, turnuva tarihine geçen bir efsane haline getirdi. Bir zamanlar Lev Yashin ödülü olarak anılan, bugün ise Altın Eldiven adıyla bilinen bu onur, 1994'ten itibaren Dünya Kupası'nın en iyi kalecisine veriliyor. Sahada yaptığı kritik kurtarışlar, soğukkanlı tavırları ve kusursuz performansıyla fark yaratan kaleciler bu özel ödülün sahibi oluyor. Oliver Kahn, Manuel Neuer ve Iker Casillas. Bu efsane kaleciler yalnızca takımlarını değil, kalecilik sanatını da Altın Eldiven ile ölümsüzleştirdi. Ve en son 2022 Katar Dünya Kupası'nda bu ödül Arjantinli Emiliano Martinez'in ellerine geçti. Yaptığı kritik kurtarışlar ve penaltı serisindeki soğukkanlılığıyla kupanın kaderini değiştirdi. Arjantin'in şampiyonluk yolculuğunda kaleci olmanın anlamını yeniden hatırlattı. Her Dünya Kupası'nda verilen bu özel ödül 21 yaşın altındaki geleceğin yıldızını onurlandırır. Resmi olarak 2006'da duyurulsa da FIFA geçmiş turnuvaları da geriye dönük değerlendirerek kazananları belirlemiştir. Bu sayede genç yıldızların sahnede parlayışını tarihe not düşer. 2006'da Lukas Podolski, 2018'de ise Mbappe bu ödülün sahibi olarak geleceğin süperstarlarının habercisi oldular. Son olarak 2022 Katar Dünya Kupası'nda bu unvan Arjantinli Enzo Fernandez'e gitti. Orta sahadaki etkisiyle sadece kendi ülkesini değil, turnuvanın ruhunu da etkiledi. Avrupa Altın Ayakkabı her yıl kıtanın en golcü oyuncusunu taçlandırır. Fakat bu ödül yalnızca atılan gol sayısına değil, oynanan ligin zorluk derecesine göre hesaplanan puanlara da dayanır. 1996-97 sezonundan bu yana uygulanan sistemde üst seviye liglerde kaydedilen goller daha fazla puan getirir. Bu nedenle rekabetin yoğun olduğu arenalarda atılan goller daha büyük değer kazanır. Altın Ayakkabı tarihinde Messi 6 kezle zirvenin tartışmasız sahibidir. Cristiano Ronaldo ise 4 kezle onun en yakın takipçisi olarak öne çıkar. 2023-24 sezonunun kazananı ise 31 La Liga golüyle Mbappe oldu. Genç yıldız böylece kariyerinde yeni bir sayfa daha açtı. 2009'da hayata geçirilen ve adını Macar futbolunun efsanesi Ferenc Puskás'tan alan bu ödül her yıl futbolun en güzel golünü atan oyuncuya verilir. Kazanan hem halkın oyları hem de uzman bir jüri tarafından belirlenir. Bu ödül yaratıcılığı, beceriyi ve estetiği sahnenin merkezine taşır. 2024 yılında ise bu onur Everton ağlarına attığı unutulmaz rövaşatayla Alejandro Garnacho'ya gitti. O gol sadece bir sayı değil, futbolun estetik yüzünü hatırlatan bir başyapıttı.
Golden Boy, 2003'ten bu yana İtalyan Tutto Sport gazetesi tarafından verilen ve Avrupa'daki 21 yaş altı en parlak erkek futbolcuyu onurlandıran prestijli bir ödüldür. Kazanan gazetecilerin oylarıyla belirlenir ve geleceğin yıldızlarını sahneye çıkarır. Geçmişte ödülü Messi, Erling Haaland, Pedri ve Jude Bellingham gibi isimler kazandı. Hepsi de kendi dönemlerinin yükselen yıldızları olarak tarihe geçti. 2024'te ödül Barcelona'dan 17 yaşındaki Lamine Yamal'a gitti ve onu tarihin en genç sahibi yaptı. Bu başarı genç yeteneğin gelecekteki potansiyelini de gözler önüne serdi. 2018'de France Football tarafından hayata geçirilen Kopa Trophy, dünya çapında 21 yaş altı en parlak futbolculara verilen prestijli bir ödüldür. Özel yanı, kazananın sadece eski Ballon d'Or sahiplerinin oylarıyla belirlenmesidir. Golden Boy'dan farklı olarak Kopa Trophy sadece Avrupa ile sınırlı kalmaz. Tüm dünyadaki genç yetenekleri kapsar. Bu yönüyle global bir yıldız haritası sunar ve geleceğin futbol efsanelerini işaret eder. Mbappe, Pedri, Gavi ve Jude Bellingham gibi isimler geçmiş kazananlar arasında yer alır. Her biri kendi döneminin yükselen yıldızı olarak tarihe geçti. 2024'te ödül yalnızca 17 yaşında olan Lamine Yamal'a gitti ve onu tarihin en genç sahibi yaptı. Genç yetenek böylece futbol dünyasının geleceğine dair ilk büyük işaretini vermiş oldu. 2019'da France Football tarafından başlatılan bu ödül, dünya çapında en yetenekli kaleciyi onurlandırır. Adını Ballon d'Or kazanmış tek kaleci efsanesi Lev Yashin'den alır ve kazanacak isim eski Ballon d'Or sahiplerinin oylarıyla belirlenir. İlk ödül 2019'da Alisson'a verildi. Ardından Donnarumma, Courtois ve Emiliano Martinez bu onuru kazandı. Martinez, ödülü üst üste alan ilk kaleci olarak tarihe adını yazdırdı. FIFA Fair Play ödülü her yıl futbol sahasında olağanüstü sportmenlik, dürüstlük ve saygı sergileyen oyuncu, takım, hakem veya taraftar grubuna takdim edilir. Bu ödül, futbolun sadece zaferlerden ibaret olmadığını ve insani değerlerin de oyun kadar önemli olduğunu hatırlatır. 2024 yılında ödül, Rio Grande do Sul'daki ölümcül sel felaketinde mağdurlara yardım eden cesur davranışlarından ötürü Internacional'den Thiago Maia'ya verildi. Onun bu fedakarlığı, futbolun saha dışında da insanlığa katkı sağlayabileceğinin somut bir örneği oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz ve diğer içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.